Evet arkadaşlar, bir diğer soruya geçiyoruz. Evet, bu soruda Selçuklu yıldızından bahsediyor arkadaşlar. Gayet güzel bir soru. Nedir Selçuklu yıldızı? Köşe, köşelerinde ne var? Selçuklu'nun ilkeleri var. Bakalım. Merhamet, şefkat, sabretmek, doğruluk, sır tutmak, sadakat, cömertlik, şükretmek. Değil mi arkadaşlar? Evet, sorumuza geçelim. Şekilde bir karenin ağırlık merkezi etrafında kırk beş derece döndürülmesiyle elde edilen Selçuklu yıldızı ve her bir köşede sekiz ilke verilmiştir. Dik üçgenlerin alanları toplamı altmış dört santimetre kare olduğuna göre karenin bir kenar uzunluğu kaç santimetredir? Hemen yapalım arkadaşlar. sekiz tane üçgen olduğuna göre sekiz tane dik üçgeni altmış dört santimetre kareymiş arkadaşlar. Dik üçgen ne olur arkadaşlar? sekiz santimetre kare olur. Buradan A'ya A dersek A kare bölü iki eşittir sekiz santimetre kareden A kare eşittir on altı santimetre kare olur. A buradan ne yapar? dört santimetre çıkar arkadaşlar. Getirip dördü yazıyorum. dört. O zaman şurası dört kök iki olur. O zaman burası da dört kök iki olur. dört olur. Yani bir kenar uzunluğu sekiz artı dört kök iki olur arkadaşlar. O zaman nedir? Karenin bir kenar uzunluğu kaç santimetredir? sekiz artı dört kök ikidir diyoruz arkadaşlar. Cevabımız Adana'dır diyoruz. Devam ediyoruz.